Mix Natural. Makine halılarının, el dokuma yün halılarının ve hassas halıların endüstriyel yıkanmasına uygun olarak formülize edilmiştir. Konsantre, günümüz teknolojisinin ve kimya mühendislerimizin bilgileri ışığında doğaya ve insan sağlığına zarar vermeyen kimyasallarla en iyi yıkama kalitesini ortaya çıkaracak şekilde ve konsantre olarak üretilmiştir. Performans, her koşulda etkili sonuç sağlayan, sektörde iddialı halı şampuanını sizler için ürettik. Güçlü bağ yapısı ve üstün performansıyla halı liflerine ve dokuma gözeneklerine nüfuz ederek kirden eser bırakmaz. Aktif köpük. Aktif köpük formülü sayesinde kirleri dipten yüzeye taşıyarak halıda kimyasal kalıntı ve yapışkanlık bırakmaz, durulama esnasında yıkanan halıyı erken terk ederek su kullanımını minimuma indirir ve bu özelliğiyle halı yıkama işletmelerine kullanım kolaylığı ve hız kazandırır. Parlak ve canlı. Halı şampuanımız özel formülü sayesinde halılara ilk günkü gibi parlaklık ve canlılık verir. Ekonomik. Mix Natural, kullanım şartlarına uygun olarak 60 kilogramla 2500 ila 4500 metrekare halı yıkama kapasitesine sahiptir. Konsantre olması sebebiyle düşük kullanım maliyetinden dolayı rakiplerine göre daha ekonomiktir. Temizliğin yeni formülü Mix Halı Yıkama Şampuanı.